Evet, şimdi önemli elektronik devre elemanlarımızdan diyotları inceleyelim. Diyotlar elektrik akımını tek yönde iletirler. Bu ne demek? Yani ters bağlandığında akım geçişine izin vermez. Ancak doğru bağlandığında, doğru polarma altında akıma karşı zorluk göstermez ve akım geçişini engellemez. Sağ tarafta bir diyot çeşidi görüyoruz. Birçok çeşit ve şekilde olabilir. Sadece bu şekilde algılamayın. Gördüğünüz gibi bir yukarıdaki ucu beyaz çizgili, diğer tarafı siyah. Bu bir doğrultma diyodu. Sol tarafta da aynısını seçtim. Şu gördüğünüz beyaz çizgi bölümü şuradaki çizgiyi ifade ediyor. Yani eksi tarafa bağlanacak uç. Sınır ucu, kapı gibi düşünün. Sağ tarafta kapı ucu var. Buraya eksi bağlayacağız. Diğer tarafta ok işareti gibi sağ tarafa doğru akım geçişini sağlayacak. Bağlantımızı yapalım. Bataryamızın artı tarafını diyodumuzun ok işareti gibi düşündüğümüzde artı buradan gelecek ve ilerleyecek. Anot kısmına, bu ucuna anot ucu diyoruz. Artıdan aklımızda kalsın. Diğer kapı görevi gören ucuna ise katot eksi diyoruz. Lambamıza bağlayalım. Animasyonumuzu çalıştıralım. Şu an akıma karşı bir sınırlama akımın geçişini engellemedi. Doğru bağlandığı için, doğru polar bağlandırıldığı için akım geçişini sağladı ve lambamız şu an yanıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ters bağlayalım diyotumuzu. Yani diyodumuzun çizgili tarafı pilimizin ya da bataryamızın şu beyaz tarafı artıya geldiğini düşünelim. Bu şekilde kapı tarafı artıya geldiği için geçişine izin vermeyecektir. Deneyelim. Animasyonu çalıştırdım. Gördüğünüz gibi akım akma işareti, ok işaretleri çıkmadı. Lambamız şu an yanmıyor. Yani bu yönde herhangi bir geçiş sağlamadı. Doğru bağladığımda enerjiyi geçirdi. Ters bağladığımda geçirmedi. Yarı iletken elemanlarında zaten temel mantığı budur. Belirli şartlar altında iletken olurlar. Yani iletkenler, örneğin metaller normal şartlarda elektrik akımını iletirken ya da yalıtkanlar elektrik akımını iletmiyorken, yarı iletkenlerse belirli şartlar altında uygun koşullarda elektrik akımını iletirler. Şu an uygun olmayan bir bağlantı var. Diyot enerjiyi iletmedi yalıtkan durumunda. Biraz önce doğru bağladığımız durumdaysa uygun koşul sağlandı. İstediğimiz yönde bağladığımızda da elektrik akımını iletti. Bu yarı iletken diyotumuzun özelliğidir.